Herkese selam arkadaşlar, benim Uçan. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'nin 4. bölümüyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hadi başlayalım. Şimdi en son 2 ya da 3 gün önce atmıştım 3. bölümü. 3 gün önce de full Spearton üstüne olacak demiştim değil mi? Oysa full Archidon ve Spearton üstüne olacak. Şimdi çalışıyorum. Hadi bakalım. Bu arada madencinin çantasını bastım. Bir de şeyi yükselttim. Neydi? Spearton'u yükselttim. Bazen konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Şaşırıyorum ne söyleyeceğimi. Spearton'u bastım şimdi. Bir tane Spearton geliyor. Bu arada bundan önce bir kayıt çekmiştim ama mahvolmuştu. Yoksa şu an atmıştım. Bu bölüm biraz uzun olacağa benziyor çünkü Magikill'leri o kadar kolay yenebileceğimizi sanmıyorum. Evet. Aha da şapkalı abimiz geliyor. Geliyor. Şapkalı abimiz geliyor. Bir tane daha bastım Spearton. Speartonlar şeye karşı güçlü. Magikill'lere karşı. Magikiller Spearton'u çok geç şey yapıyor ama tabi bir tanesi Spearton'ları geç öldürüyor ama böyle 5-6 tane şey olsun, Magikil olsun mahvederler. Ya Spearton'lar bile dayanamaz. Şimdi 3 tane de okçu bastım. Bir tane daha okçu bastım. 4 tane okçu geliyor. Güzel. Sonra 500'e bir tane daha Spartan basacağım. Genelde Spearton, ben Spartan diyor. Şimdi Spearton'u aldım. Çünkü bunlar çok geç vuruyor. Bak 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 bak, utanma. Utanma da yok bak.
Bak bak bak. Bak. Bazen oyun beni kontrolün dışına atıyor. Ondan nefret ediyorum işte. Neyse. Şimdi bir tane daha Sparta geliyor. Sonra 1, 2, 3, 4. 4 tane daha okçu geldi mi? Tamam olacak. Ha, dur dur dur. 10.000. <clears throat> Ne 10.000'i? 1000 lira. 1000 lira gerekiyor bize. Ya 2000 lira. Çünkü 4 tane Sparta'yı anca o zaman basabilirim. Abi bir de 2 adam yerine geçiyorlar. Adamın dibi, Spartalılar adamın dibi ama 2 adam yerine geçiyorlar. Ya çok istiyorlar. Neyse. Para biriktikten sonra buradayız. Evet arkadaşlar, para birikti ve 4 tane Sparta'yı da bastım ama baskın oldu şu anda. Magical'lar başına almış geliyor da okçularım indirdi onları. Siz kimin üstüne geliyorsunuz yani? Kime hava atıyorsunuz? Kime şekil? Hayırdır? Bu arada benim bitirdiğim harekatlar var. Kendime özel açıp da bitirdiğim harekatlar var. Her şey full onlarda. Onları da birinci sezonun finalinde göstereceğim. Birinci sezon finali dedim. Çünkü daha bunun zor ve insane modu var arkadaşlar. O yüzden şu an sadece birinci sezonun finalini vermiş olacağız. 2 ve 3. sezonda gelecek yani. Merak etmeyin. Bu oyun öyle kolay bitmez. Insane modda ve zor modda Allah bilir başımıza neler neler gelecek. Belki de yeri gelecek kaybedeceğiz.
Yeri gelecek kaybedeceğiz. Yeri gelecek kazanacağız. Yeri gelecek yeniden bir başlangıç yapmamız gerekecek. Bakalım her şey her an değişebilir. Şimdi 2000 lira biriksin. 2000. 2000. Evet. Birazcık daha bana para verirsen. Şimdi 4 tane daha Sparta bastım mı? Tamam. Bu kadar. Ya bence yeneriz ya. Bu ordu yener. Benim inancım tam. 4 tane daha Sparta gelsin. Buradayız. Şimdi arkadaşlar 4 tane daha Sparta geldi. Yani Spearton. 12 tane Spearton askerimiz var. 12 tane okçumuz var. Ben 4 tane daha okçu basmak istiyorum. 2 tane de Sparta bastım. Bunlar da gelsin, saldıracağız. Onlar geldikten sonra buradayız. Evet, devam ediyoruz. Şimdi en son Sparta basmıştım. Ve okçu birlikler geldi. Saldıralım. Şimdi hadi bakalım saldırıp bitiriyoruz.
Bu arada video 9 dakika olmuş. Bu defa zaman geçmedi. Hayret. Şaşırdım. Ve kazandık. Çok güzel. Bu bilgi gençler coşkulu ordumuzun karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli ve düşmanlar yeniden toparlanmadan hepsini yok etmeliyiz. Ve arkadaşlar büyücü açıldı. Çok güzel. Sersemletme saldırısı ve minyon çağırma var. Evet. Şimdi arkadaşlar gelecek bölümde bir bakayım. Evet, gelecek bölümde Magikill'a ihtiyacımız olabilir belki. Ama zannetmiyorum. Kılıçlı asker, Archidon ve bir de Spearton'larla filan çözerim ben işi. Bu bölümde buraya kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.